Ahmet'in presi var. Merkezde ikili sıkıştırma. Pas hatası Hasan'dan. Araya girdi. Soluyla yine Ercan. Seken top kaleci. Ahmet ön alanda pres yükünü sırtlıyor takımının. Gökhan, Mehmet orta alanda boş. Yine pası tercih etti Mehmet. Arda arka direkte. İçeri doldurdu ve gol. Cihan. Cihan iyi döndü. İçeride Ahmet var. Cihan çevirdi. Merdan seken top şut. Yine Merdan. Çizgide Merdan. İki top çıkardı üst üste. Oyun devam ediyor. Cihan'da top. Cihan Ahmet'in koşusunu gördü. Müthiş top. Kaleci. Merdan araya ayak koyan isim. Şimdi Mehmet. 3'e 2, 4'e 2 geliyor Karabağlar. Gökhan karşı karşıya. Gökhan. Direğin dibine plasesi. 10 numarası. Hasan Tacı kullandı Ahmet'e. Gökhan araya giren isim. Ani atak şansı Karabağlar için Ramazan. Ramazan şut. Yandan ol. Baraj 3 oldu. Ahmet bakalım ne yapacak? Ahmet geldi. Ahmet kaleci. Sözer araya girdi. Sözer topu sürükleyen isim sol kanatta Sözer. Açıyı da buldu kaleci. Ramazan. Mert. Mert'te kaldı top. Merdan. Şık pas Arda'dan. Gökhan önünde buldu. Ara topu çok iyi. Müthiş. Topun dibine pas hatası. Ramazan topu kazanan oyuncu Karabağlar'da. Mehmet şık hareket Mehmet. Müthiş çıktı oradan Mehmet. Çizgide Mehmet içeri çevirdi savunma. Ramazan'da kaldı Ramazan. Pas hatası. Sözer araya girdi. Ahmet sol çizgide şimdi Ahmet. Dernek geliyor. Ahmet açıyı buldu. Ahmet kaleci. Cihan.
Sözer. Mert'e doğru isabetli bir top. Belki de artık son şans ilk yarıda. Arka direği bir top. Kafa vuruşu. Mert. Ercan pas arasını yaptı. Önünde buldu. Döner dön. İyi çıktı İzmir Dernek o bölgede. Şimdi merkezde boş gelişiyor atak, uzaklardan bir şut. Kalecisine. İbrahim'den Ercan'a. Ercan. Ercan iyi top. Zeynettin önünü aldı. Zeynettin gol vuruşu kaptan. Ahmet araya girdi. Ahmet. Araya girdi Ramazan. Ramazan. Zeynettin'in presi var. Duvar pası başarılı. Burak önünü aldı kafasıyla Burak. Çevirdi. Seken top. Ramazan'da kaldı. Arka direğe doğru kafa vuruşu. Arda'dan sekti, bir korner daha. Ramazan'a doğru bir top. Zeynettin önünde buldu. Zeynettin Arda'ya bıraktı. Verdi aldı Zeynettin, açıyı buldu Zeynettin tekel.